Yeni tip bir uçak alımı o uçağa uygun altyapının hazırlanmasını gerektirir. O uçağın yer personeli ve uçucu personelin eğitimi, muharebeye hazır hale gelmesi için belli bir eğitim süreci gerektirir. Bunlar oldukça maliyetli işlerdir. Dünya çapında, Türkiye'de bunun örnekleri var. Ara çözüm örnekler, ara alımlar ya da gap filler olarak İngilizce'de geçen çözümler genelde envanterde mevcut olan uçak tiplerinin devamı şeklinde olur. Yani belli bir uçağın aynısından ya da belki biraz farklı bir versiyonundan alım şeklinde ve çoğunlukla düşük sayılarda yapılır. Bu anlamda yeni bir uçak tipi şeklinde bir alım ara bir çözüm olmayacaktır. Ana bir çözüm olacaktır ve bu uzun vadeli bir yatırım olacaktır. Türkiye'nin belki bu anlamda kendi ulusal savunma sanayinin kabiliyetleri doğrultusunda da yapabileceği ve belki yapması gereken şey envanterindeki mevcut muharip uçakların kabiliyetlerini yeni nesil muharebe ortamının gereksinimlerine uyacak şekilde modernize etmesi. Bir yandan da takip ediyoruz, son derece geniş bir güdümlü mühimmat proje portföyümüz var. Bu portföyün genişlemesi, kabiliyetlerinin genişletilmesi, ilerletilmesi, bunlar tahmin ediyorum ki diğer teknolojik altyapıyla birlikte, kabiliyetlerle birlikte Türk Hava Kuvvetleri'nin bu oluşacak yetenek boşluğunu doldurmada oldukça faydalı olacaktır.